Günaydın, günaydın, günaydın. Sabah on bir seansı için klinikte bulunmaktayım. Bugün toplamda dört terapi gerçekleştireceğim. Biri sabah on birde, diğerleri de Allah'tan öğleden sonraya kaldı. Öğleden sonradan akşama kadar olan terapilerim de bitince bugünü bu şekilde kapatacağız. Bugün klinikte bakalım neler yapacağız. Aklımda birkaç fikir var. Mesela şöyle çocuk danışanlarımla birlikte yaptığımız etkinlikleri, şöyle şu tarz tatlı tatlı onların da çizdiği şeyleri birazcık şey yapmayı planlıyorum. Şuraya bu etkinlikleri şu gördüğünüz dolabın üstündeki siyahlıklara bantla yapıştırmayı planlıyorum. Bakalım. Bence tatlı bir görüntü oluşur gibime geliyor. Çünkü sonuçta hepsi anı, sonuçta hepsi bir gelişim süreci, sonuçta hepsi bir başarı. O yüzden bunları bu şekilde değerlendirmeyi planlıyorum. Zaten yapıştırdığımızda hepimiz tek tek görürüz nasıl bir görüntü oluşacağını. Suyumuzu da içelim. Eniştenize yazıyorum. Aşk bahçeme. Buradan aşkıma kocaman öpücükler gönderiyorum. Bugün dışarısı felaket derecede yağmurluydu bu arada. Taksiyle gelmek zorunda kaldım. Güne eksi iki yüz T L ile başladım. Eve bilin bakalım ne oldu. Ben taksiye bindim. Taksiye binip gelene kadar yağmur durdu. Hayat bazen böyledir. Değişik. Ajandamın güzelliği. Yani ajanda değil aslında ama not tuttuğum şeylerin defteri bu. Ve gerçekten aldığım ilk günden beri çok severek kullanıyorum. Normalde bilmiyorum kızlar sizin de var mı ama benim böyle büyük bir derecede defter bağımlılığım var. Yani defter bağımlılığından kastım böyle gördüğüm her güzel desenli defterin benim olmasını istiyorum. Çünkü Böyle içimde bir yazma tutkusu oluyor bazen. Bazen bir plan program tutkusu oluyor. Yani değişik değişik bir sürü şey oluyor ama tabii ki hepsi ta ki o defteri satın alana kadar. <laughs> O defteri satın aldığım an benim bu istediğim her şey bir anda yok oluyor gidiyor. Ama işte bu bir istisna. Bu defter, bilmiyorum, büyük bir bağ kurdum herhalde kendisiyle. Yani ilk günden beri danışan notlarımı aldığım, e, genelde böyle notlarımı başka bir kağıtta alıp bunun içine sıkıştırdığım bir not defteri haline geldi. İşte bütçemi hesapladığım, muhasebe işlerimi yazdığım, plan programımı oluşturduğum bir defter oldu. Güzel güzel kahvemi içeyim. Sonraki seanslarımı beklerken de bakalım neler olacak. Birlikte zaten bütün aşamaları görürüz. Ben şimdilik bir mola vereceğim. Şimdi birazdan fatura kesmelerimi halletmem lazım. Fatura keseceğim. Ondan sonraki terapilerim için yapmam gereken, almam gereken çıktılar varsa çıktılarımı alacağım. Sonra da diğer terapilerimi bekleyeceğim ve günü de o şekilde bitirip eve geçeceğim. Sizlere söylediğim gibi danışanlarımla hazırladığım etkinlikleri artık dolaba asmayı planladığım için ilk bundan başlamak istiyorum. Bir bunu bir asalım istiyorum. Şimdi bunu bu şekilde asıyoruz. Bence bayağı güzel oldu. Şimdi bunlar eminim ki zaman içerisinde artış gösterecektir. Yani hazırladığımız her etkinlikte bana ödev olarak getirdikleri şeyleri buraya bu şekilde anı halinde yavaş yavaş ekleyeceğim ben de. Böyle güzel bir fikir oldu. Belki de olması gerekiyordu diye oldu. Kızlar, kombinimi gösteriyorum. Şöyle Addax'tan aldığım triko kazağımı giydim. Altıma bir rahat olacak şekilde kumaş siyah pantolonumu çektim. Bir saniye. Bir de böyle almayı planladığım bir, e, uzun triko hırka vardı. Bunu da bu hafta sonu aldım. Bence gayet güzel. Kumaşı falan da çok hoş. Şöyle yapısı var. Mavişin tüyleri her yerde. Addax'tan aldım ve şu an gerçekten en uygun fiyatlı yerlerden bir tanesiydi. Belki siz de düşünürseniz siz de Addax'a bakabilirsiniz. Öneri. Kameramın şarjı bitmek üzere. Sizi şarja takıp tekrardan geri açacağım. Bakalım hemen bağlanacak mı?
Umarım bağlanır. Evet, bağlandı. Evet, sesim de geldiğine göre başlayabiliriz. Bu D J I'ın Mic Mini mikrofonlarını geçen yıl bu zamanlarda değil, taş çatlasın bir yedi sekiz ay önce almıştım. İlk çıktığı zamanlarda almıştım. Eğer siz de böyle içerik üreticisiyseniz veya mesleğiniz gereği içerik üretmek zorundaysanız çok faydasını göreceğiniz bir ürün. Hem mini olmasından kaynaklı hem gerçekten güzel bir yapıya sahip olmasından kaynaklı fazlasıyla beğeniyorum kendilerini. Konuşacağım konunun biraz da kendini anlatmaya zorlanan kişiler için olmasını istiyorum. Anlaşılamayan insanlardan bahsetmek istiyorum. Hani böyle genellikle deriz ya, anlaşılamıyorum, anlaşılamıyorum. En büyük derdim anlaşılmak. İşte bu konuya değinecek olursak bugün tam olarak olması gereken yerdeyiz. Şimdi genel olarak bu konuya değinecek olursam bu konunun maalesef ki en büyük problemlerinden bir tanesi kişinin kendini ifade etme becerilerinin gelişmemesinden kaynaklanıyor. Tabii bu kişinin kendi problemi mi diye soracak olursak yüzdelik ihtimalde evet. Ama yüzdeliğin çoğu maalesef ki doğduğu evden kaynaklı, büyüdüğü çevreden kaynaklı ve gelişim sürecini sağladığı konumdan kaynaklanıyor. Bazen bir şeyler anlatmak isteriz ama kelimeler boğazımıza tıkanır, değil mi? Sanki içimizde kocaman bir şey vardır ve dışarıya çıkacak yolu hiçbir zaman bulamaz. Ve sonunda içimizdeki o şey sessizleşir, sessizleşir. İşte o sessizlik söylenmemiş duyguların yankısıdır. Çevrenizde de görürsünüz, birçok kişi kimse beni anlamıyor der. E ben de bunu fazlasıyla bir uzman olarak gözlemliyorum. Herkesin genel olarak gelip anlattığı en büyük problemlerden bir tanesi anlaşılamıyorum, beni kimse anlamıyor cümlesi. Ama bazen sorun anlaşılmamakta değil, kişinin kendisini ifade edememesinden kaynaklanıyor. Kendini anlatmak, duygunu tanımak, ona isim vermek ve sağlıklı sınırlarını çizmek demektir. E tabi bunların hepsi de çocuklukta duyguların kabul olarak görüldüğü yerlerde gelişir. İşte o yüzden aslında terapi başlangıcında bile kişilere ilk sorduğumuz soru kendinden biraz bahseder misindir? Çünkü önce kişinin kendini tanıyıp tanımadığını anlamaya çalışırız. Kişinin kendisi hakkında olan fikirlerini, neyi sevip sevmediğini, neyle alakalı düşüncelerinin var olduğunu, bunları çözümlemeye çalışırız. E kişi de zaten çok uzun bir zamandır kendisine acaba ben kimim sorusunu sormamışsa bizim zaten başlangıçta yaptığımız ilk konulardan bir tanesi kişinin kendisini tanımaya alan açmasını sağlamak.
Yani aslında problemlerin en büyüğü kişinin kendisini tanımamasından kaynaklanıyor. Birisi eğer anlaşılmadığını veya kendini ifade edemediğinin farkındaysa bu kişinin kendisini henüz tanıyamadığı ya da tanıma aşamasında olduğu anlamına gelir. Yani demem o ki kişinin kendini tanıması, tanımlayabilmesi, kendini gerçekleştirmesi aslında anlattığı bütün problemlerin cevabı. Devam edeceğiz ama şimdi artık terapiye girme vaktim geldi. Bir sonraki kamera açışımda görüşmek üzere. Aşkım sağ olsun bana güzel bir yemek göndermiş. Ben de bunu afiyetle yiyorum. Kalp kalp kalp. Yemeğimi yedim, doydum. Şimdi bir sonraki terapiye hazırlanmadan önce çocuk ve ergenlerle birlikte çalıştığım zamanlarda, bu yazıcı yine kendi kendine bir şeyler mi çıkarıyor? Çocuk ve ergenlerle çalıştığım zamanlarda bazen terapi içerisinde kitaplardan tabii ki de faydalanıyorum. Çünkü örnek etkinlikler oluyor. E, bilişsel süreçleriyle alakalı olan, özellikle bilişsel davranış terapi ekolüyle çalışan bir psikologsanız bunlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Ben de şimdi birazcık aslında olumsuz düşüncelerin, bilişsel çarpıtmaların yoğun olduğu bir terapiye gireceğim için onun farkındalığı kazandırmak istediğim bir etkinlik çıktısı alacağım. Şimdi onunla uğraşıyorum. Olumsuz tuzak tarzında güzel etkinliğin olduğu ve farkındalık yaratacak bir çıktı çıkardım. Ee, örneğin yakın zamanda zorlandığım bir olayı ya da durumu düşünelim. Ne oldu kutusuna çizelim ya da yazalım. Mesela ne düşündüm? Aklıma gelen ilk düşünceler nelerdi? Nasıl hissettim? Hangi duygulara sahip oldum? Bedenimde fiziksel semptomlarda neler gelişti? Biraz bunlara dikkat edelim. Sonra da bunların beraberinde ne yaptın? Yani nasıl bir davranış sergiledin? Yani aslında anlatmak istediğim durum şu. Kişi hiçbir zaman duygularından sorumlu değildir. Duygu maalesef ki herkesin aslında sorumlu olduğunu düşündüğü bir şeyken tam tersine düşüncelerimiz bizim sorumluluğumuzda olan şeylerdir. Yani hissettiğin duygular tamamen düşüncelerinden kaynaklanıyor. İşte biraz buna farkındalık kazandırmak istediğim bir terapi olacak. O yüzden şimdi bunu güzelce bir pıt yapalım.